Çantamda sana asla beklemediğim bir şey getirdim. Öyle bir hediye var ki çantamda. <laughs> Arada gel.
Ama bunu kendime yapamıyorum artık.
Full geniş açıda mı o kamera şu an?
Beyaz Show.
Hayır. Abi bir insan çantasında bu nasıl olabilir ya?
Kalbinde kırılmadık yer mi bıraktın?
Çok garip ya.
Yaptığıyla söylediği nedense farklı.
Çok garip ya. Bu adamın tipiyle bu ses. Sikeyim altıma sıçtım ya.
Ödüm patladı lan.
Çek çek çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ey cinler. Cinler. Buradalar.
Oğlum çok garip bir his lan. Arada gidip geliyor.
<laughs> Bunu sakın evde denemeyin. Helyum çekmek zararlı. Ve şuna bak.
Ali abi eksi Ali abi. Oğlum çok garip. Kalın konuşmaya çalışırsam nasıl?
Çabuk çabuk çok ilginç bir şey anlat.
Ya geçen gün e, ne anlatabilirim ki şimdi yani burada? Şimdi düzelmiş olması lazım. Ha hafif.
Bak, bak şu an
Bir, bir git geldi şu an.
Transtasın.
Evet.
Şey de denemedik lan, balon uçuyor mu? Oha uçuyor.
abi şu an yani olur. Söyleyecek bir şeyler bul. Bir paragraf bul şimdi.
Aynen.
Ya da bir şarkı da olur.
Helyumu çektikten sonra ilk söyleyeceğin şeyi düşünmen lazım.
İncelten mi kalıltan mı bu? Kalılta...
E kalın da.
Kal...
Kanırtan bir şey bu.
Kalınlaştıran.
Kökle kökle kökle.
Adamın sesi incelmiyor.
Oğlum adamın deep sesi gitmiyor.
Yine de şahlanıyor.
Bu kamerayla çekmesi çok...
Seslerime bir iki.
<laughs>
Abi iyi iyi çekmek lazım ama.
Ne zaman geç? Aa geçti.
Ben daha çok memur oldum.
Güzel aşık Cemil.
Sen konuş bakalım bir de.
Samina mina e e vaka vaka e e samina mina samkarewa.
Oğlum baksana bu adamın sesi oluyor yani. Bu adam kediyi veterinere götürüyor.
Nesi var?
Nesi var?
Öksürüyor. Vallahi.
Kedi öksürüyor mu?
Bre. Tepeden girer.
Emin
Eminim eminim.
Tepeden girer.
Hayatta girmeyecek. Ne oldu? Kuyruğun kaldı. Heh.
Kaçmaya çalışıyor.
Koyup sırtımı parçaladı.
<laughs> Çok iyi yakalıyorum oğlum bu anları. Kanın acı çektiği anlar.
Ya sen gezmeyi...
Kafasını çok. Bu.
Bunu içerim lan. İçin.
<laughs>
Çok zor.
Ne oldu lan? Veterinere mi gidiyorsun sen?
Oluş ve de gidiyor. Daha tam bir şey telefona bak ama.
Neyi kaydediyorum?
Hiçbir şey gözüküyor mu ona bakacağım da bir dakika.
Kalpli mi göstereceksin dünyaya?
Kalp, kalplere bak. Her yerde kalp var.
Gözükmüyor lan.
Gözüküyor. Bak bir de böyle kalbin yönünü değiştirebiliyorum. Peki bunun linki nerede falan öyle bir şey var mı?
Tam sayfada.
Trend d l nokta c l.
T nokta C L yedi E B sekiz A B beş
Oha ezberlemiş.
O linki söylüyor direkt. <laughs>
Bir de o donu al.
Yenilebilir don aldık kanka. Yedik sonra yayında.
Tam bir şopar işi.
Ne işe yaradığını bilmek istemiyorum.
Meyveli lezzet yazmışlar üstüne.
Çikolatalısı falan da varmış.
Meyveli lezzet.
Kaan Bey'in kedisini beklerken e, bize hiç sıkılmayacağımız bir şey anlat.
İki domates karşıdan karşıya geçiyormuş. Biri de yerine demiş ki dikkat et. Size gelip yüz elli tane soru soruyorlar.
Ya ama böyle bir reklam yapma ya.
Sonra ne olduğunu anlamadan büyük ihtimal çıkıp gideceğiz. Ya da Kaan'a üç yüz altmış lira bakım parasına sokacaklar. Bir de elli lira antibiyotik parası.
Ama bak öyle deme oğlum. Linç yiyeceğiz şu an. Doğru mu bunlar?
Evde sigara içildi mi? Yok evde parfüm var mı?
Abi, kardeş hep suç bizdeyse sen niye buradasın anlıyor musun?
İşte yani hastalanmış çocuk.
E sen niye varsın?
İyileştir kardeşim.
Basacaksın yine iyileşecek bir anda böyle. First aid kit yok mu oğlum böyle basıp pıs diye öyle çakacak.
<laughs> Böyle hiç kesmeden Aynen. Çok parlıyorsun şu an.
Tafinatsız ve çiğ köftesiz yaşayamıyorum.
Ee.
Bu ikisi yan yana gelmeden olmuyor. Benim için özel bir haz. Bir tutku.
Çiğ köftenden bir parça alıp üstüne
Bulgur ve kahvenin muhteşem dansı. Al bir tane çaktım. Ya en ucundakini al işte, orayı niye karıştırıyorsun?
kasıyor, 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 kasıyor. Kamera kasıyor şu an, dur.
Kasmıyor kasmıyor. Şu çiğ köfteyi al artık. Şu amına koyayım ya.
Ananı.
Yeme. Mahvettin ya. Şimdi o ked, bir kedi ona ekmek zannedecek. Basur olacak senin yüzünden.
<laughs> Şunu çöpe atayım o zaman. Basur olmasına izin veremem bir kedinin.
Yere düşeni vermedin değil mi?
Niye? <laughs>
<laughs> Yoksa basur olacak adam.
Aynen değil mi? Oğlum basur olacak adam sensin çünkü şu an elinde ondan bir sürü var.
Denendi yaşanmadı.
<laughs> Denendi yaşanmadı.
Yaşayacak mı doktor?
Ne dedi lan?
on bin lira aldılar organ nakli.
Ah.
Aa, basur olacak adam bu mu yoksa?
<laughs>
Söyle bakalım.
Var mı?
Oy.
Ne oluyor ya?
Güne hoş geldin. O, bak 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 bak. Abi bu adam kadim taktikleri veriyor.
<laughs>
Boğazı tahriş olmuş.
Nasıl geçiyormuş?
Tablet vereceğiz sabah akşam. Oda kokusu falan hani insanın da boğazını yakıyor ya.
Hı hı.
Ya bunu on kat yakıyormuş.
Vay be.
Allah değil başka kelime dağarcığı genişliyor böyle baktıkça.
Bak güvenlik kameralarını görüyor musun?
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Ne görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Sen de kendine iyi bak.
Vay be elimizde büyüdü falan.
<laughs> Oo Ali Bey, bir anda buraya spawn oldunuz.
Oha. Bu neymiş ya?
Bir anda buraya spawn olmanızın sebebi nedir ha?
Çünkü artık
Yoksa Kaan Bey bir adet sarma mı sardınız?
bir adet yaprak sarma sardım Kaan Bey'e. Şu etiketi göstermeden yapalım yalnız.
Kediş, nasıldı veteriner yolculuğu? Şu an bambaşka bir yere bakıyor lan.
Niye bakıyorsun arkaya? Kişi gibi arkaya bakıyorsun.
Arkaya bakıyor oğlum. <laughs>
Kameralara bakmak istemiyorum. Kartın var mı hocam? Biliş olmasa halledeceğiz her şeyi ama.
Biliş. Nerede kart hocam?
Hiç aramadım. Çantanın içinde bir.
Kart değil. Evet. Akıyor bu akşam maşallah.
Bak bak.
Şakatronics. Her yere erişimi var bunun ya.
Bu arada her yere erişim.
Bu, bunu nereye saklıyorsun çok merak ediyorum.
Bunu iş, önemli bir iş için kullandım.
En düştüğü anlarda yiyecek.
<laughs> Yes.
Taş kağıt makas.
Casey Neistat mısın sen?
Adam kazandı.
Kesin nice.
Ne oluyor lan?
Lanet olsun dostum, şu adama bir bak.
Kameralara mı yakın? <laughs>
İnanılmaz komik duruyor ya.
Rol kesiyorum oğlum.
Şu bu kraker içen liseli bebek. Uzaktan bakınca pro vibe'ı var yalnız ha, koyu ya.
Evet.
<laughs> Bayağı.
İnanılmaz bir fotoğraf.
Ne dalga geçiyorsun lan sen? Kamerayı aldın diye dalga geçiyorsun lan. Helyum bastığımız balon gecenin ilerleyen saatlerinde helyumunu kaybetmeye başladı ve havada asılı kalıyor artık. Gravity. O.
Saat iki yüz milyar, kuruyorlar komplo, kankam sürer motor, piyasa bir orman ama baba da var Rambo. Ee, evet, ben ne söyleyeyim peki? Yok, ee, benim söyleyebilecek hiçbir şarkı ezberim yok.
Bugün yaptığın şeyleri anlat.
Bugün evde bomboş oturdum ve e, mentorlarım beni arabasında bekledi.
Oysa ki Porçay aslında direkt buraya gelmiş ve ben...
Oğlum benim sesim ne oluyor?
Seninki, sen hakikaten Daffy Duck oluyorsun lan, şey oluyorsun.
Benim sesim. Evet evet.
Daffy kalıyor gerçekten.
Efsane oluyor lan benim sesim.
Evet ama
Birader git bir PlayStation beş al ya. Bu helikopter gibi çalışıyor burada ya. Nasıl YouTuber'sın sen? Nasıl yayıncısın ya? Sana göndermediler mi beleş PlayStation beş?
Hayır. Hayır. Dediler ki siz sessizi tanımıyoruz.
PlayStation dördün sesinden duyamıyorum. Bir daha söylesene.
Dediler ki.